Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz bayan, üçlü düz dokulu rahat pijama takımı, üç yüz seksen sekiz lira. yirmi dört parça, altı kişilik siyah kenarlı, beyaz porselen yemek takımı, bin üç yüz doksan dört lira. Pırıldayan, taşlı çiçek, dekorlu dört adet baş bandı, kırk iki lira. Bayan, dört adet katı balenli sütyen, yüz yetmiş yedi lira. üç parça, yorgan kılıfı seti, iki yüz doksan altı lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. on adet, mikrofiber temizlik bezi, seksen üç lira. altı paket, kapaklı saklama kutuları, dört yüz altmış dokuz lira. Süper, emici dörtlü havlu seti, yüz doksan dokuz lira. Kapaklı, kaşıklı paslanma, çelik şekerlik, seksen bir lira. on iki parça, lüks kahve, fincan seti, dört yüz doksan beş lira. altmış parça, porselen yemek takımı, iki bin sekiz yüz lira. beş parça, yemek masası takımı, bin üç yüz otuz sekiz lira. Altılı, modern örgü dikdörtgen, el yüz havluları toplamı, iki yüz on iki lira. Bayan, şık düz renk kadın moda omuz çantası, iki yüz otuz lira. Üçlü, fırçalanmış baskılı polyester, yorgan kılıfı seti, üç yüz yirmi sekiz lira. Kütahya, porselen on sekiz parça, altı kişilik yemek seti, bin altı yüz dört lira. Yatak, odası depolama organizatörü, bin dört yüz doksan lira. Arzum, ızgara ve tost makinesi üç yıl garantili, bin üç yüz doksan dokuz lira. Güral, porselen on iki parça, porselen baharatlık takımı, beş yüz doksan dokuz lira. Güral, porselen yirmi dört parça mat, gold yemek takımı, iki bin üç yüz doksan lira. Bayan, tatil kolsuz bağlı elbise, üç yüz elli lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Bayan, basit moda puderi, kapaklı çapraz çanta, üç yüz dört lira. otuz parça, kare porselen tabak ve kase seti, dokuz yüz beş lira. altı parça, seramik kupa kahve fincanı ve tabak seti, altı yüz yirmi lira. Erkekler için düz renk kauçuk, tabanlı yürüyüş ayakkabı, yüz altmış dört lira. Plastik, mutfak saklama kabı seti, yüz seksen dört lira. Bayan, yüksek bel yoga spor tayt, yüz elli yedi lira. Cam, kapaklı bir adet dört litre kapasiteli, yapışmaz tencere, dört yüz elli iki lira.
Dikdörtgen, şekilli modelin kahve masası, dört yüz doksan bir lira. Küçük, banyo depolama dolabı, beş yüz kırk lira. on parça kapaklı yapışmaz, tencere ve tava seti, bin iki yüz elli lira. altı adet, plastik banyo aksesuar seti, üç yüz elli lira. Su, geçirmez yatak örtüsü, üç yüz yirmi lira. Çok amaçlı altı parça emaye derin tencere seti, bin iki yüz elli lira. beş katmanlı, altı ızgaralı, taşınabilir gardırop, beş yüz doksan lira. Dijital, baskılı nevresim takımı, dört yüz on lira. Altın, yıldızlı on iki parça altı kişilik Türk kahvesi fincanı takımı, üç yüz doksan dokuz lira. Güral, porselen yirmi dört parça yemek takımı, bin beş yüz altmış lira. Çiçek, desenli büzgülü etek, iki yüz yetmiş yedi lira. altı parça, üçlü tencere seti, bin seksen dokuz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. elli santim boyutunda ahşap dekoratif duvar saati, iki yüz seksen beş lira. Seyahat tipi aksesuar taşıma ve saklama kabı, yüz yirmi dokuz lira. Okyanus, çizgili kare beşli banyo seti, üç yüz altmış lira. on sekiz parça, altı kişilik porselen yemek takımı, bin lira. yedi parça, granit desenli tencere tava seti, sekiz yüz kırk dokuz lira. Hisar, sekiz parça tencere takımı, iki bin dokuz yüz lira. sekiz bölmeli, kare kahvaltılık saklama kabı seti, yüz altmış dokuz lira. altı parça, emaye derin tencere seti, bin yüz lira. Timsah, desenli püskül dekorlu çanta, üç yüz doksan lira. dört adet, düz renk el havlu seti tanesi, altmış iki lira. Üçlü, porselen meze tabak tanesi, yüz yirmi beş lira. Tepsili, üç adet metal saklama kabı, üç yüz elli lira. Çift kişilik, kapitoneli pamuklu yatak alezi, yüz kırk beş lira. Fermuarlı, haki bebek bezi çantası, yüz yetmiş sekiz lira. Mehtap, yirmi dört santim boyutunda, granit pilav tenceresi, üç yüz doksan beş lira. Şeffaf, akrilik saklama kutusu, tanesi, elli lira. Karaca, filtreli kahve makinesi üç yıl garantili, bin iki yüz doksan dokuz lira. Ön, yıkanmış kapitone yatak örtüsü, üç yüz doksan dokuz lira. Paşabahçe, servis tabağı toplamı, iki yüz on lira.
Arzum, Okkatür kahve makinesi iki yıl garantili, bin elli lira. Seyahat diş fırçası saklama kutusu, yüz elli sekiz lira. Neva, yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, bin yüz doksan sekiz lira. Tulu porselen, Luna kırmızı altı kişilik kahve fincan takımı, üç yüz kırk beş lira. sekiz adet, yumuşak el yüz havlu seti toplamı, üç yüz kırk dört lira. dört bölmeli, plastik açılır kapanır kapaklı baharatlık, yüz yirmi dört lira. Cam, tombul çizgili cam sürahi, iki yüz otuz lira. Cam ayaklı Linea model servis tabağı üç yüz on beş lira. Paşabahçe, bölmeli saklama kabı reçellik ballık, üç yüz lira. Üçlü, yuvarlak zigon sehpa, üç yüz lira. Pet, gıda presli mühürlü kapalı saklama kabı, üç yüz elli lira. Çok amaçlı sunumluk fiyatı, elli lira. altı adet, Arna porselen yirmi santim boyutunda, seramik yemek tabağı tanesi, elli beş lira. Karaca, grill tava yirmi sekiz santim boyutunda, dört yüz on lira. Damalı, tasarımlı oturma odası halısı, iki yüz otuz lira. Doğal ceviz, ahşap pizza kesme ve sunum tahtası, yüz doksan beş lira. Karaca, dilimli gold döküm kek kalıbı, iki yüz elli lira. otuz parça, altı kişilik çatal kaşık takımı, iki yüz elli dokuz lira. Mutfak, dilimleyici mandoline sebze doğrayıcı, iki yüz yirmi lira. sekiz parça, iki kişilik yemek takımı, dört yüz otuz lira. dört adet, seramik büyük kahve fincan seti, yüz yirmi beş lira. dört adet yemek tabağı, yüz lira. Saklama kabı hasır sepet, yetmiş beş lira. altı kişilik, altın desenli kahve takımı, üç yüz on beş lira. Çift kişilik nevresim takımı, dört yüz on beş lira. Bayan, orijinal altın kaplama kolye, altmış lira. Paslanmaz, çelik yemek masa takımı, seksen altı lira. yedi parça siyah uçlu örgü tığ, yüz elli lira. Kapaklı, paslanmaz çelik gıda saklama kabı, iki yüz doksan dört lira. dört katlı çok amaçlı dolap, dört yüz kırk lira. Emsan, mikser mutfak şefi beş litre kapasiteli, üç bin yüz lira. Kivi kahve ve baharat öğütücü iki yıl garantili, beş yüz elli lira. Çift kişilik, pamuklu battaniye, dokuz yüz kırk üç lira. İkili cam kayık tabak salata seti, yüz elli lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.